Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber kutu açılımı çekeceğiz. Hemen şuradaki mega kutuyu açalım. İnşallah ya Mortis ya da Leon çıkar. Şöyle bir tane karakter çıkarma taktiği biliyorum. Herhalde kaç çekiyor anlamadım, unuttum şimdi. <laughs> Zaten tam hatırlamıyordum. 1 2 3 5 yaz. Çıkmıyor ya. Savaş kutusu açalım. Belki hiçbir şey çıkmayacağını biliyoruz. O yüzden açıyorum. Oyun geç geldi ya. Şimdi bir de büyük kutu açacağım. Oyunda birazdan Thomas ne oluyor? Şöyle bir şuradan inşallah şöyle bir 24 gelsin şu büyük kutudan. 24 altın. Bu arada arkadaşlar 30 kademeye geldiğim için belli çıkma imkanı da var ama hiçbir şey çıkmıyor yine. Hadi ya. Bu son kutu, hadi bakalım. Hadi ya, bir karakter ver ya da aksesuar da ver. Aksesuar falan vardı, niye hiçbir şey vermiyor ya? Bugün şanssız günümüzdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten görevde kalmadı. Bir tane görev var. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Güle güle.